Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir çalışma daha öğreneceğiz. Umarım faydam vardır. Kanalımı yeni gören arkadaşlara hoş geldin diliyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım faydam vardır. Bugün yan bağlama istemiş arkadaşımızın biri. Onu videolarım içinde var olarak biliyordum ama göremedim. Ben de tekrardan yapma isteği duydum ama videolarıma verdim olarak biliyorum. Yine de bakacağım, içinde görünmemiş olabilirim. Arkadaşımızı da kırmak istemedim. İçinde yoktu çoğunlukla. Ben de videomu hazırladım. Şunu kaydından bir çıkardık. Onu ben verdim olarak biliyordum ama galiba vermemişim. Burada do diyez, si bemol, ben bunları kullanıyorum. Yani la kara çalıyorum. Sizler nasıl çalıyorsunuz bilmiyorum. Şuradan bir görün. Bakın böyle. Do, re, re.
Böyle bir melodisini çağırdım. Sizler nasıl yaparsınız? Artık kendi tecrübenize göre ağır ağır yapın. Bu videomu çoğunlukla verdim olarak bilirim ama hala da içinde bulamadım. Şu anda bir elimde de diğer videolarım içinde onu aramaya çalışıyorum. Göremiyorum içinde var mı yok mu. Yazdım ama çıkacak mı bekleyeceğim. Böyle bir melodi. Şimdi bunun notasını okumaya çalışayım. Okuyabileceğim mi? Ama öncesinde şöyle bir kez bir çalmaya çalışalım mı? Olacak mı? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Böyle kısa bir melodi var. Do, re, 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 do. Bakın do, re, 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 do, re, mi, re, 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 do. Do, re, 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 do, re, mi, re, re, do. Re, mi, re, re, do, si, la. Do, re, do, si, la, la. Do, re, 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 do, re, mi, re, re, do. Re, mi, re, re, do, si, la. Do, re, do, si, la. La, si, do, do, si, la. La, re, do, re, la, re, do, si, do, si, la. La, re, do, si, do, si, la, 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 sol, la. La, si, do, do, si, la. La, re, la. La, re, do, la, re, do, si, do, si, la. La, re, do, si, do, si, la, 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 sol, la. Bayağı bir karışık notası var. Okumaya da çalışıyorum.
Do, re, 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 do, re, mi, re, re, do, si. Do, re, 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 do, re, mi, re, re, do, si, re, mi, re, re, do, si, la, re, do, re, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, la. Bayağı bir zor notası varmış gerçekten de, okumakta beni oldukça yoruyor. Do, re, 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 do, re, mi, re, re, do, si, re, mi, re, re, do. Do, si'ye gitmiyor. Do, re, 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 re. Böyle ağır ağır çalın, notasını gerçekten de okumakta oldukça güçlük çekiyorum bunu. Do, re, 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 do, re, mi, re, re, do, si. Do, re, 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 do, re, mi, re, re, do, si, re, mi, re, re, do, si, la, re, do, si, do, si, la. Do, re, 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 do, re, mi, re, re, do, si, re, mi, re, re, do, si, la, re, do, re, la, re, do, si, do, si, la, la, si, do, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, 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 sol, la, la, si, do, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, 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 sol, la. Böyle ağır ağır yapın. Çok zor bir okuması var bunun da. Ama zamanla da oluyor. Do, re, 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 do. Do, re, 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 do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, re, do, si, la, re, do, re, la, re, do, si, do, si, la, do, re, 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 do, re, mi, re, Do, re, mi, re, re, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, la, si, do, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, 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 sol, la, la, si, do, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, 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 sol, la. Böyle ağır ağır sizler de çalışmanızı yapın. Zamanla da daha iyisini umarım yapmış olursunuz. Yine ağır ağır ya da bir kez şöyle çalmış olsak. 1, 2, 3, 4. Böyle ağır ağır zamanla da daha iyisini yaparsınız. Biraz zor ama. Do, re, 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 do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, re, do, si, la, re, do, si, do, si, la. Biraz zor dediğimde uğraşmanız gerekiyor. Do, re, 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 do, re, mi, re, re, do, si. Do, si değil. Do, do, re, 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 do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, re, do, si, la, re, do, si, do, si, la, la, si, do, do, si, la, re, do, si, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, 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 sol, la, la, si, do, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, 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 sol, la. Böyle ağır ağır yapın. Zamanla da kendinizi geliştirirsiniz. Daha iyisini de yapmış olursunuz. Umarım faydam vardır. Saatimiz de gelmiş. Şimdilik anlatacağım bu kadar. Herkese kolay gelsin demeden önce kanalımıza abone olursanız çok çok da sevinirim. Dilimin döndüğü kadar elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İstek çalışmalarınız var. Onlar sırada bekliyor. Onları da çıkardığım zaman en kısa süre içinde hazırlar. Kanalımıza yükleriz. Oradan da sizler izler, yapmaya çalışırsınız. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.